Bundan tam 5 yıl önce aynı heyecan ve aynı duygularla yine buradaydık. Bizler bu süreçte 5 yıl daha yaşlanmak ve daha olgun düşüncelere sahip olmakla beraber partimizin kökleri de daha güçlü hale geldi. Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan öncülüğünde 2023, 2053 ve 2071 hedeflerimizin gerçekleşmesi yerel yönetimlerde ortaya konacak başarılı ve sürdürülebilir projelerle ortaya çıkacaktır. Vatandaşlarımızın göstermiş olduğu destek ve teveccüh, aynı zamanda yapmış olduğum temas ve istişareler neticesinde Ürgüp'ümüze ve Ürgüplü hemşehrilerimize hizmet etme sorumluluğu tekrar ortaya çıkmıştır. Kapadokya bölgesinin lokomotifi ve göz bebeği olan ilçemiz, doğal mirası, zengin ve eşsiz kültürüne sahip çıkıp, etkili ve yetkin belediyecilik anlayışı ile Ürgüp'ümüzü öncü, önder ve dünya kentlerinden biri haline getirmek en önemli hedefimiz olacaktır. Halkımız açısından da onlardan gelen talep, öneri ve istekleri bize sunulan imkanlar çerçevesinde ortaya koyacağımız yeni projelerle, üreteceğimiz yeni kaynaklarla en etkili ve verimli şekilde kullanacağız. Uzun, zorlu ve bir o kadar da onurlu olan bu yolda el ele vererek sorunları tespit edip çözümleri beraber üreteceğiz. İlçemizde değişimin, gelişimin ve yeniliğin hikayesini hep birlikte yazacağız.